Yay! Yeniden tepki videosu. Woo! Ne? Lan oğlum. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi e, yine tepki videosuna geçtik. Çünkü e, Can Demir bir tane video attı ve şu an burada.
Hazır mı şu anda?
Evet başkanım.
Sevgili çocuklar, sevgili gençler, telefonlarınızı şarj edin çünkü bakın ne geliyor? Roblox geri geliyor. Roblox çocuklarımızın sosyal alanı. Diplomatik temaslarım devam ediyor. En kısa sürede Roblox'u geri açacağız. Selam. Hazır mı şu anda?
Evet.
Şimdi e, onların dediği, onların dediğini duydunuz. Değil mi? Vallahi benim tepkimse bence açmayacaklar. Çünkü o sürekli aç açacaklar diyorlar ama ama hala açılmıyorlar. Bir hafta diyorlar, aa açılmadı. on sekiz Kasım'da açılacak, ha açılmadı. Oğlum siz bunu boşuna harcıyorsunuz ya. Aç. Siz Roblox'u açtırmayacaksınız ki oğlum. Gücünüz gücünüz mü var ki Roblox'u aç, açtıracaksınız? Allah'ım ya. Neyse. Ama arkadaşlar gerçeği söylüyorum ki bunlar Roblox'u açmayacaklar. Öyle öyle şey sürekli YouTube Shorts'ları atacaklar. Roblox'u açacağız. Roblox'u geri getireceğiz. Roblox Roblox eri, e, erişim engeline son vereceğiz diye söylüyorlar. Aa ben yok abi, ben giderim. Çünkü çünkü bu videonun sahte olduğunu bili- biliyorum. Çünkü o dilinden bile atıyorlar. Çünkü telefonu bile göstermediler. Vay be Can Demir, sadece sadece seni boşuna güvendiğim için böyle bu e, tepki videosunu atıyorum senin, senin için. Neyse. Şimdi arkadaşlar, o tepki o tep bu benim tepkimdi onun videosunda. Çünkü çünkü Roblox birazdan erişim güncelini güncelini e, yapacaklar. Yani Roblox'u geri getirecekler. Çünkü Rob e, çünkü Türkiye Roblox için bir ofis kuracaklar. Yani haber verecek işte öyle. Ve o yüzden ve, ve o yüzden Can Demir'e güvenmeyin arkadaşlar. Onlar boşuna atı atarak Roblox'u açacağız. Roblox'u geri getir. Roblox erişim engelinden kal kaldıracağız. Yani hayır arkadaşım, hayır. Zaten söylemiştiniz Roblox bir hafta <clears throat> Bir hafta sonra açılacak diye. Ama hala da açılmayacak. Hala aynı gün olacak ve hala Roblox açılmayacak. O yüzden bu benim tepkim videom. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Can Demir'in Can Demir'in Roblox açılacak videolarını izlemeyin. Zaten güvenmiyoruz ona. Ama eğer kanalına gidiyorsak,
Hazır mı şu anda?
öyle topluluğa gidiyorsak az ki az kişi sadece Roblox'un açılmayacağını söylüyorlar. Aa bak. Uuu, yüzde seksen altı. Vay be. Ama neyse öyle.
Hazır mı şu anda?
Evet başkanım.
O yüzden, o yüzden arkadaşlar, um, öyle işte. Başka söyleyeceğim bir şey yok. İyi bir gün geçirin. Um, onlar Roblox'u açmayacaklar. Sadece um, Roblox ve Türkiye anlaşma yaparak açacaklar. O yüzden öyle. Görüşürüz.